Bir Dileğim Var Derneği'nden bahsedeceğim size.
Tamamıyla sevgiyle bunu yapıyor.
Bu hissin içinde, bu ortamın içinde yaşıyor olmanız da biraz yıpratıcı da olabilir gibi hissediyorum. Yani hangi his?
Alper Türedi ben, oyuncuyum. 2002 yılında 3 yaşındaki kızımızı lösemiden kaybettik. Çok uzun, uzun bir süre bu konuyla alakalı bir şey yapmadık ama bir gün bir şey yapacağımızı tahmin ediyordum.
Efendim, en iyi sosyal sorumluluk projesi ödülünü kazanan Bir Dileğim Var diyor Alper Türedi.
Oyuncu Alper Türedi, Bir Dileğim Var kampanyasıyla kanser tedavisi gören meleklerin dileklerini gerçekleştirmeye çalışıyor.
Kendisinin uzun yıllardır önemli bir misyonu var.
Kızını kaybetti maalesef ancak başkalarının çocukları için de bir ışık yakmak istedi. Bir dileğim var dedi.
Seni zorlayan bir dilek var mı?
2014 yılının 27 Mayıs gecesi çok geç bir saatte plansız programsızca Facebook'ta Bir Dileğim Var isimli bir grup kurdum. Ertesi gün kızımın öldüğü hastaneye giderek 12 çocuğun dileğini öğrendim. Bunları sayfada paylaştım. İlk etapta Bir Dileğim Var Facebook sayfasında sadece bizim tanıdığımız arkadaşlarımız vardı. Kısa sürede dilekler üstlenildi. Dileklerin bize yollanmasını istedik. Daha sonra teslimat aşamasında da her çocuğun dileğini teslim ederken video çektik. Ve dileği üstlenen kişinin adını da orada zikrettik.
Kostümle ayakkabıyı Arzu kardeş yolladı. Aa, bir de Birgül Aykaç ablası bir şey daha yollamış. Ne yollamış? Evet, Edirne'deyiz. Esin Eryonar Ece. Daha yurt dışından yetişti sağ olsun. İbrahim Emir'e önden fermuarlı eşofman demişiz. Ayşegül Ergüder yollamış.
Bu çok dikkat çekti. Amacımız belki de sadece kızımızın vefat ettiği hastanedeki çocukların dileklerini öğrenip daha sonra bu oluşumu belki de kapatmaktı ama dileği gerçekleşen her çocuğun o yüzündeki oluşan tebessüm bizi çok mutlu etti. Dedik ki İstanbul'u bitirelim, öyle kapatırız. İstanbul'u bitiremeden kendimizi şehir dışında bulduk. Samsun'la başladı önce şehir dışı macerası. İlk 2,5 sene sadece Facebook sayfasıydık.
Küçük bir Facebook grubuydu o ya. Değil mi? Ve şimdi ben de gururlanıyorum seninle beraber. Yıllar önce beraber program yaptık. Facebook grubuydu. Yani bir dileğim var dernek. Şimdi dernek, bak dernek zaten ağzımdan çıktı. Dernek oldu.
Alper Bey'deki iradeye ve
Helal olsun.
2016 yılının Kasım ayında artık resmi bir dernek olduk. Bugün itibariyle 22 farklı şehirde 36 ayrı hastanede toplamda 970 çocuğun dileğini gerçekleştirdik. Biz genelde anne babaları pek muhatap almadık. Yani istedik ki dilek öğrenme aşamasında çocuğun ağzından çıkan dilek gerçekten o çocuğun dileği olsun. Soruyorum mesela, dile benden ne dilersen dediğimde çocuk bir saniyeliğine de olsa gözünü annesine kaydırırsa
Anneye bir şekilde rica ediyorum, odadan çıkar mısınız, yalnız konuşayım diyorum. Yani çocuğun ağzından çıkan şey gerçekten çocuğun istediği şey olsun.
Destekçi sayısı arttıkça gücümüz de arttı. Bir çocuğun gülümsemesi için illa lösemi olması gerekmiyor. Bütün kanser ile mücadele eden çocukları kabul etmeye başladık. Sonrasında bütün hastalıklarla mücadele eden çocuklar dedik. Çemberi daha da genişletmeye karar verdikten sonra zihinsel engelli çocukları da artık uygulamalarımız kapsamaya başladı.
Maşallah. Ben sana ne dedim? Baba söz verdi, geldi bizi buldu, ben de geldim yanına.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz.
Nasılsın? Hoş geldin. Gel bakalım. Hoş geldin.
Diğer dikkat ettiğimiz bir şey de dileklerin mantıklı olması, yani yaşlara uygun olması. 3 yaşındaki bir çocuğa cep telefonu ya da 18 yaşın altındaki bir çocuğun bir motosiklet dileği kabul edilemez tabii ki. Biz yazsak insanlar alırlar ama yani bu takipçilerden bir tanesi kalkıp da Alper Bey 3 yaşındaki bir çocuğa cep telefonu olur mu diye sorsa ben bunun izahatını yapamam. Bu sayılar tabii her geçen gün artıyor. İşleyişin her aşamasında binlerce kilometre yaptık eşim Pınar'la. Benim en büyük destekçim odur. Ama dernek olduktan sonra bir yönetim kadrosu ve idari kadro gerekiyordu. Ve biz 350 binden fazla destekçimiz olan insanların arasından cımbızla ego yoksunu ve vicdan sahibi insanları çektik aldık. Yaklaşık 25 kişiyiz. Harika bir idari kadromuz var. Onlar işin görünmeyen kahramanları. Kamera önünde gözüken biz olsak da onlar olmasaydı, onların desteği olmasaydı biz hiçbir şey yapamazdık tabii ki yani. Ve işleyişimiz esnasında tabii ki desteğe ihtiyaç duyuyoruz. Ama Türk Hava Yolları yaklaşık 4 yıldır bizim Türkiye ve dünya genelindeki uçuşlarımızı ücretsiz karşılıyor. LCY2 ciddi anlamda giyim desteği veriyor. Onların sayesinde Türkiye'nin birçok ilinde doğu ağırlıklı olmak üzere 6000'den fazla çocuğa giyim desteği sağladık. Yurt içi kargo kargolarımızı taşıyor. Popüler tanınmış insanlardan destek istedik. Bir kamu spot tarzında video çekmeye çalıştık. 7 ayımızı aldı. Çok da başarılı olduğunu düşünüyorum.
Oteldeyiz sabah, kahvaltıdayız. Şimdi biraz sonra çıkacağız. İlk önce nereye gideceğiz?
Burak Özçivit'le tanışmaya gidiyoruz.
Mardin ili Midyat ilçesinde Çavuşlu köyünde bir lise için kütüphane yaptık. Açılış için oraya gittiğimde lise öğrencisi kızlarla sohbet ettiğimizde daha önce o köyden hiç dışarı çıkmadıklarını öğrendim. Çok üzdü bu beni ve 15 lise öğrencisi kızı 3 gün boyunca İstanbul'da ağırladık. Burak Özçivit'le tanıştırdık, Topkapı Sarayı'nı gezdirdik, yemekli tekne turuna götürdük. En son uçağa binerlerken, onları yolcu ederlerken bir kızın bana dediği şey çok manidardı. Çok güzeldi Alper abi dedi. Buraları bir daha görebilmem için benim o köyden çıkmam gerektiğini anladım. O köyden çıkmam için de anladım ki benim okumam lazım dedi.
İnsan olarak <clears throat> çok arzu ettiğiniz, sahip olmayı çok istediğiniz bir şeyi elde ettiğinizde çok mutlu olursunuz. Ama bir şeyi çok isteyen birisine o istediği şeyi tedarik ettiğinizde iki katı mutlu olacağımı tahmin edemezdim. O yüzden almaktan çok vermek mutlu ediyor. Ben onu öğrendim yani.
Gücümüz artınca çok sayıda hastanede kanser tedavisi gören çocukların yattıkları çocuk hematoloji ya da onkoloji servislerinde eğitim sınıfları yaptık. Dernek olmanın arefesindeyken Ünlüler Efsaneler futbol maçı yaptık. Dedik ki öyle bir maç olsun ki Türkiye'de daha önce yapılmamış bir maç olsun. 25 popüler sanatçıyla 25 efsane futbolcuyu karşı karşıya getirdik. Çok güzel bir maçtı. Daha güzelini, daha geniş kapsamlısını yine düşünüyoruz. Hayali podyumda yürümek olan 14 tane zihinsel engelli çocuğumuzu defile düzenledik. Her bir çocuğun elinden bir ünlü tutarak podyumda yürüdüler. Geleneksel hale getirmeye çalıştığımız ve bence de bunu başardığımız Bir Dileğim Var konserleri yapıyoruz her sene. Hangi sanatçıya bize 2-3 şarkınızda destek olur musunuz dediysek hiçbiri bizi kırmadı. Hepsi geldi. Biz bu arada çok duyurusunu yapmasak da 40'a yakın evi himayemiz altına aldık. Bu evlerde yaşayan çocuklara sürekli büyüdükleri için takviye giyim eşyaları, her kış yakacak desteği ve gözlerinin ve karınlarının doyacağı kadar yüksek miktarda da gıda desteği sağlıyoruz. Yakın zamanda ziyaret ettiğim ve himayemiz altına aldığımız evlerden bir tanesinde Emirhan isimli 10 yaşında otizmli bir çocuk vardı. Aşırı hiperaktif ve odaklanma problemi vardı. Biz 12 ay boyunca dernek olarak aylık yüksek bir miktar karşılığında Emirhan'ın tedavi amaçlı eğitimini de üstlendik. Ve çok da başarılı sonuçlar aldık. Hala da Emirhan üzerinde o başarılı sonuçları almaya devam ediyoruz.
Bir Dileğim Var'ın bundan sonraki yolu en baştan beri olduğu gibi mutluluğun almaktan çok vermekle olduğunun bilinciyle el ele hep birlikte daha çok gülümsemeye şahit olabilmek ve daha çok çocuğun yüreğine dokunabilmektir. Biz hep söylüyoruz, en iyi iletişim paylaşmaktır. Bizim asıl amacımız hem çocuklar hem de aileler için aşırı yıpratıcı bir tedavi süreci gerektiren bu uzun geçiş döneminde biraz ailelerin yükünü hafifletmek ve her hastalığın tedavisinde olduğu gibi moralin olumlu etkilerini bu çocukların gülümsemelerine yansıtabilmek. Destekçi ile ihtiyaç sahibi arasında bir köprü olabilmek ama sağlıklı bir köprü olabilmek, güvenilir bir köprü olabilmek. Bunların içinde en önemlisi bizim için şeffaflık ve hesap verebilirlik ve ayrıca din, dil ve ırk ayrımı gözetmeden her çocuğu mutlu edebilmek.